DESİAD'ın bu kentte ciddi bir ağırlığı var. Bu ağırlığın gerçekleşmesinde on yedi yıldır emeği bulunan bütün başkanlarımıza ve yönetim kurulu üyelerimize ve komite ve komisyonlarda emek çeken bütün üyelerimize ben buradan sizin vesilenizle de bir teşekkür etme ihtiyacı duyuyorum. Gerçekten Denizli Sanayici ve İş İnsanları Derneği, en azından kendi duygum üzerinden geneli tarif edecek olursak, üyesi olduğum günden beri büyük bir aidiyet duyduğum, Denizli'de varlığını çok önemsediğim bir sivil toplum kuruluşu. Malum sivil toplum ileri demokrasilerde çok önemli aktörlerdir. Karar vericileri yönlendirir, karar vericileri asiste eder. Kentin ve bölgenin gündemine dair pek çok yaptırım gücü oluşturabilecek söylem üretir. Denizli Sanayici ve İş İnsanları da kendini böyle bir noktada konumlandırıyor ve on yedi yılın birikimi ile Denizli için söz söylemeye devam ediyor. Şimdi denebilir ki on yedi yıl kısa bir süre mi? Hayır, aslında hiç de kısa bir süre değil. Kentlerin gelişim süreçlerine baktığımızda DESİAD'ın bu on yedi yılda bilhassa son dönemlerde Denizli'de ve bölgeye yönelik veya genel kararlara yönelik pek çok konuda önemli bir etken olduğunun farkındayız. Bugün mevcut siyasi iradeye, muhalefete, karar vericilere, kanun yapıcılara karşı pek çok sorumluluğumuz olduğunu biliyoruz. Bunları dile getiriyoruz. E, bu ortamlardan da güç alıyoruz. Bize bu ortamlarda destek veren üyelerimizden moral buluyoruz ve bir sonraki aktiviteler için güç toparlıyoruz. Bugün ayrı bir keyif de hem hemşerimiz olan hem de Türkiye gündeminde siyasetin, e, toplumun nabzının belirlenmesi konusunda önemli e, isimlerden birisi olan Bekir Ağırdır'ı misafir ettik. Biz bugün Bekir Bey'in, e, Bekir Bey'le olan kurduğumuz ilişkiyi resmileştirdik de aynı zamanda. E, sonra yaptığımız yönetim kurulu toplantısında Bekir Bey'i onur üyemiz olarak e, derneğimize kaydettik. Kendisine de onur üyelik beratını takdim ettik. E, DESİAD yaşayacak. Bugün burada biz varız, yarın başkaları olacak. Siz bu mikrofonu yarın başka isimlere tutacaksınız. Umuyorum on yedileri, yirmi yedileri, otuz yedileri sağlık ve sıhhatle, huzur içerisinde, barış içerisinde kutlarız.